Merhaba arkadaşlar. Şimdi en can alıcı mesleklerden birine geldik. Kamyoncu mesleği. Kamyoncu mesleğinde bir sürü kamyon var görüyorsunuz. Büyük kamyonlar. Şu ileride gördüğünüz, bir saniye. Şu gördüğünüz biraz daha ortanca diyelim onlara. Ortanca kamyonlar. Ve şu gördüğünüz küçük kamyonlar. Herkes bunları almaya çalışır. Çünkü en iyi kamyonlar bunlar. Çok hızlı diğerlerine göre. Bu kamyonla şu bölgeye gelirsiniz ve slash yük yükle yazıyorsunuz. Komutumuz bu. Daha sonra legal ve illegal malzemeler var. İlk önce legal malzemeleri göstereyim. Yiyecek, içecek, kıyafet, materyal, market malzemeleri. Bunlardan level 1'deyken 100 dolar para kazanıyorsunuz. Diğer mesleği göstereyim. Diğer mesleği demişim. İllegal malzemeleri, silahlar, ilaçlar ve illegal materyaller. Bir levelde silahların bonusu yok ve ilaçların da bonusu yok. İllegal materyallerin ise bedava 25 materyal veriyor. Bu da çok işe yarar bir şey değil yani. 25 materyale için uğraştığınızda değmez. Level 1'deyken size legal malzemeleri tavsiye ederim. Buradan yiyecek içecek bana göre en iyileri arasında. Şu an bakın yükleniyor. Şu an yiyecek içecek yükleniyor kamyonumuza. Yüklendikten sonra haritada çıkan 3 tane yer var. Bakın şimdi göstereyim, mesela haritada çıktı. Sizi 3 defa 3 tane yere yolluyor. Bu en uzak olan yer. Buraya yolluyor. Bir şurada bir yere yolluyor. Bir de şuraya yolluyor. Burası en uzak yer. Burası ortanca yer. Burası en kısa yer. Buraya çıkarsa yaşadınız işte. Hemen gidip bırakıp geliyorsunuz. Hemen kısa bir yolu var zaten. Şuraya çıkarsa da fena değil. Çünkü yolu düz. Yolunu göstereceğim ben birazdan. Kısa yolu var onun alttan. Buraya da çıkarsa işte yine bu kısa yoldan şöyle şu şekilde dümdüz çıkarsanız şey yapıp geri gelirsiniz buradan. Bu şekilde level 1'de 100 dolar. Level 2'de 150 dolar. Level 3'te 200 dolar, 300 dolar level 3'te. Level 4'te 400 dolar, level 5'te 500 dolar para kazanıyorsunuz legallerde. İllegallerde silahçılığı söyleyeyim ben, diğerlerini pek bilmiyorum. Silahçılıkta 2 levelde SD pistol ve 9 milimetreden birini veriyor. Ama çok uzak bir yere yolluyor. 2 levelde 3 levelde shotgun veriyor. 4 levelde MP5 veriyordu sanırım, yok. Rifle veriyor 4 levelde. Rifle, shotgun veya SD pistollardan biri. 5 levelde ise shotgun, rifle veya Deagle'dan birini veriyor. Şansınız yaver giderse Deagle'ı alırsınız ve satarsınız. Deagle rahat satılan bir silah zaten. Haritada göstereyim bakın. Şu alt yola girdim. Birazdan göstereceğim onun tamamını. Eğer illegal silah taşımak isterseniz sizi Şuraya yollayacak. Çok uzak bir yer zaten. O yüzden böyle silah falan veriyor işte. Ve polise yakalanabilirsiniz illegal malzeme taşırken. Legal taşırken hiçbir sıkıntı olmaz. Sizi durdururlar. Sağa çekin ve motoru kapatın falan derler. Öyle durumlarda böyle durun. Slash amotor yapın. Kapansın. Ve slash araç bagaj dedikten sonra kapı açılıyor bakın gördüğünüz gibi. İnin araçtan ve buyurun memur bey falan role girin. Daha sonra ellerinizi kaldırın falan diyecekler. Ellerinizi kaldırın. Arasınlar aracı. Bir şey olmadığını görünce zaten legal olduğunu görünce gidebilirsiniz diyecekler. Daha sonra zaten kilit yatıyorum ben de. Alışkanlık olmuş. Daha sonra bagajınızı kapatıp yola devam edebilirsiniz. Bagajınızı açıp kapatmasanız olur ama rol de esasında güzel oluyor. Daha sonra işte bu şekilde bu yolu devam ederseniz bakın göstereyim ben bu yolu tamamlayayım sizin için. Nereden geçtiğimi gördünüz sanırım zaten. Bu yolu takip ederseniz düz yola çıkacak şimdi. Kısa bir yol bu. Şu şekilde buradan düz yola geçiyorsunuz ve şu yolu takip edeceksiniz yani. Fazla uzatmayacağım. Şuraya da geçtikten sonra bitireceğim. Evet. Bakın şu yoldan şu şekilde gidip kısa yoldan teslim edebilirsiniz. Gittikten sonra oraya yükü bırakıyorsunuz ve yük aldığınız yere tekrar dönmeniz gerekiyor. Çünkü işte kamyonu teslim etmeniz gerekiyor. Ettikten sonra size paranızı verecek ve oradan tekrar o kamyonla yük alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.